7 tane de kamyonun bu anda yemek malzemesi ve 45 bin kişilik kuru gıda malzemesini sevk ettik. 111 personelimiz bölgeye yola çıktı. Tabi bunun bir bölümü AFAD organizasyonuyla uçakla gidiyor. Bu araçlarla da gidecek olanlar var. Dediğim gibi bu arttığımız araçlar ama ihtiyaç belirlendikçe orada hangi eksiklik varsa o konuda da takviyelerimiz devam edecek. İlçe belediyelerimizle koordineli çalışıyoruz. Onları da AFAD bölgelendirdi. Maraş olan var, Hatay olan var. İlçe belediyelerimizin 39'u da farklı bölgelerde İstanbul adına hizmet ediyor olacak. Yine yardımlaşmayla ilgili tabii ilk etapta bu özellikle arama kurtarma mevzusu çok önemli. Ama hemen akabinde özellikle ihtiyaçlarla ilgili de özel bir depo çalışması içerisindeyiz. Yeni Kapı'da büyük bir hazırlık yapıyoruz. Bu konuda da İstanbul halkı adına buradaki öncü organizasyonu yaparak ihtiyaç odaklı ve tümden lojistik kabiliyetini güçlendirerek ulaştırılmasına dönük hazırlığımızı da sürdürüyoruz. Bunu da vatandaşlarımızla ve özellikle bu konuda ciddi katkı sunma talebi olan kurum, kuruluş ve şirketlerle de paylaşıyor olacağız. Etkin bir biçimde İstanbul halkımız adına tümden kalbimiz orada vatandaşlarımızla birlikte yoğun çalışmalarımız sürüyor. Umut ediyoruz ki acı haberler, can kaybımız en az seviyede olsun. Allah yardımcımız olsun, başımız sağ olsun, hepimize geçmiş olsun.
Toplam kaç personel var demiştim?
Şu anda 311. Şu anda giden 311 personel ama devamı olacak tabii ki.
Duruma göre ilerleyen günlerde.
Tabii, tabii, tabii. Yani ilerleyen gün değil, belki saatlerde. Saatlerde.
Tamam, siz Şükrü Bey ya da siz bir şeyler söyleyin.
Teşekkürler. Tamam. Kolay gelsin arkadaşlar. Yolunuz açık olsun. Dikkatli gidin. Evet, yani bir kar kıyamet aman sakin zamanda gitmeyi hedefleyin. Zaten daire başkanımız sizinle beraber. Yolunuz açık olsun. Geçmiş olsun. Hepimizin başı sağ olsun. Ben de geleceğim. Orada görüşeceğiz. Çarşamba oradayız.
Eyvallah.
Aldım.